Kanalımdaki yeni bir tarif için hoş geldiniz. Bugün sizlere limonlu zerdeçallı kek yapacağız. Öncelikle malzemelerimi bir saymak istiyorum. 4 yumurta, 1 limon kabuğu rendesi, 1 limon suyu, 2 yemek kaşığı kadar ceviz, 2 yemek kaşığı kadar çekilmiş badem, 2 tatlı kaşığı zerdeçal, 3 bardak un, 1 bardak süt, 1 bardak sıvı yağ, 1,5 bardak şeker, 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozu. İsterseniz hemen çırpma kabına yumurtalarımızı alarak başlıyoruz. 1,5 bardak şekerimizi ilave ediyoruz. 1 paket vanilyamızı koyuyoruz. Ve çırpma için mikserimizi küçükten yükseğe doğru başlatıyoruz. Geldim. Limon kabuğu rendemizi alıyoruz ve limon suyumuzu alıyoruz. Zerdeçalımızı alıyoruz. Zerdeçal bildiğiniz gibi pek fazla kullanılmaz ama keke çok güzel yakışıyor. Ben bu kek tarifinde bunu çok seviyorum ve aslında direkt çekilmiş bademimizi de ilave ediyoruz. Hepsini tekrar yavaş ölçüde tekrar çekeceğiz. Bunun içine bir bardak sıvı yağımızı alıyoruz ve tekrar çırpmaya devam ediyoruz. Ve bir bardak sütümüzü alıyoruz.
Son olarak 3 bardak unumuzu ilave ediyoruz. Yavaş yavaş çırparak. Bir paket. Şöyle. Çok güzel bir kıvam oldu. Kek kalıbına döküyoruz hanımlar. Şöyle. Ve üzerine hafif iri çekilmiş cevizlerimizden böyle gelişigüzel şöyle serpiyoruz. Şöyle. Daha önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yarım saat pişiriyoruz. Kekimiz hafif biraz soğudu. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel olmuş. Ben bu tarif için bir arkadaşıma teşekkür etmek istiyorum. Benim bir tane iş arkadaşım var, Sevgi. Bu tarifi ben ondan almıştım. Buradan da ona çok teşekkür ediyorum. Sayesinde bu güzel kek tarifiyle beni buluşturdu. Kekimin tarifi Sevgi'ye aitti. İş arkadaşım Sevgi. Buradan onu öpüyorum. Ve şu an kekimizi çıkartıyorum. Şöyle servis tabağına alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel. Böyle. Afiyet olsun.